Yarın bana niye çay dökmüyorsun?
Dökme dedin ya.
Bizim Erdinç'in dediği gibi anın tadını çıkaralım abi.
Anın da adı mı?
Gören de imrenir değil mi abi, videolarda izleyen şey yapan.
E? Benim köpek bağlasa büzüşür lan şurada.
Hakikaten ya öyle.
Soğuğun derdine baksana.
Ben de öyle videolar görüyorum mesela, imreniyorum.
<laughs> Ama getirsen şurada 2 dakika durmaz.
<laughs> 2 dakika durmaz.
Büzüşüp kalıyoruz ateşin başında onun.
Oo.
Hakikaten gören imrenir mi le? Ya arkadaşlar imrenir mi ki acaba bu tür ortamlara?
Vallahi imrenirdir ama kimse de
Ben balık çıkmıyorsa imrenmem abi. Balık çıkıyorsa imrenirim.
Çıkacak çıkacak, ümidinizi kaybetmeyin, inşallah çıkacak.
Ya, ümit ümitler. Olta suda hep ümit var.
ben rüşvet dağıttım balıklara gelecekler.
Öyle.
Evet.
Kaç para öyle?
Dağıttım işte.
Açık mı yeni laş?
Hayır söylenmez.
Hayır söyle.
Yok. Akşamüstü uğra.